Kudret böyle açmış pazarı. Resulüm diyor. Bitti o kadar. Resulüm. Ben sana senin emrine müheyya olmam diyor Allah. Seni de bana akıl veresin diye halk etmedim. Tabi olasın diye halk ettim. Akıl veresin diye halk etmedim seni. Tabi olasın diye halk ettim. Gel sen Resulüme itaat eyle, senin bütün günahlarını affedeceğim. Neden? Habibime söz verdim. Nerede söz verdim? İşte bugün arefesini yaşadığımız Miraç'ta. Yarın gece Allah nasip ederse Miraç. Tamamını affettim Habibim dedi. Tamamını affettim. Bak iyi dinle kardeşim. Kimse kimseyi affedemez. Allah'tan gayri. Allah'ın Allah ismi şerifinin manası budur. Onun kadar affedici yok demektir. Allah kelimesinin bak manasını söylüyorum sana. 99 bin tane kitap karıştırsan bulamazsın bunu. Onu da söyleyeyim ha. Met için söylemiyoruz. Allah lafzının manası onun kadar affedici yok demektir. Ne dedi? Sen dedi Habibim daha miraca girer girmez selamlaştık, selam verdin, kabul ettim, selamını iade ettim. Sen hemen tuttun ümmetini soktun dedi. Burası harem-i hümayun ilahi. Hiçbir mürsel girmedi, peygamber girmedi, melek de girmedi. Seni aldım huzuruma ama sen ümmetini soktun. Madem ki senin tasdikinden geçti, şefaat belgesinden geldi. Hepsini affettim dedi Allah. Hepsini, evet hepsini. Hem de nasıl bilir misin Habibim? Sen yeter ya Rabbi diyene kadar affettim dedi. Daha ne korkuyorsun, bekliyorsun ya? Gel de Allah Resulü'nün ahlakını taklit edelim birazcık, olmaz mı? Müslüman bön olmaz. Her zaman söylüyoruz. Bön Müslüman olmaz, böyle harp gemisi gibi Müslüman olmaz. Müslümanın yüzü güler, gönlü şendir. Lafını bir şey söylediği zaman tohum gibi eker. Bak ne dedik biraz evvel, ne yersen ye egzozdan çıktı dışarıya. Zemzem de dahil. Zemzem de dahil. Buradan içer adam zemzemi, buradan içmez. Ama kulağın bir zemzemi var. Nedir o? Allah Resulü'nün sohbeti. O kulak zemzemini aldın mı mideye gitmez ki çıksın. Kalbe ekilir o kalbe. Kalbe ekilir ve çıkmaz da. Gel ne yapıp yapalım? Gencimizle ihtiyarımızla şöyle veya böyle. Görmeyi ver. Settar oluver. Allah sünnetine sarıl, bütün ayıpları görmezsin. Hemen örtüverirsin. Nebiyullah sünnetine sarıl, şahsi düşmanlarını affetmeye başlarsın. Evliyaullah sünnetine sarıl, dünya mihnetine, dünya meşakkatine göğüs germeyi öğrenirsin. Şimdi millette sabır yok. Daha başı, aa diyor burama geldi. Daha gelmedi kardeşim. Nereye geldi? Burama geldi diyor. Yok geldi. Gelmedi. Onun içindir ki Vel Asr suresinde hakkı tavsiye ediniz, sabrı vasiyet ediniz manası verir Evliyaullah. Sabrı vasiyet ediniz. Vasiyet. Birbirinize söyleyin sen. Vasiyet ediniz. Emanete hıyanet. Emanete hıyanet münafıklık alametidir. Tamam, mesele kalmadı o zaman. Vasiyete de hıyanet olmaz. Onun için millete sabrı, sabrı. İslam'ın en güzel, çirkin tarafı yok zaten. Hakikatini anlatabilme. Hakikatini anlatabilme. Gencin gönlüne nüfuz et. Neyle? Aşkı Muhammediyle nüfuz et.
Aşkı Muhammedi ile gencin gönlüne de nüfuz edersin, ihtiyarın gönlüne de nüfuz edersin ve bu iş ancak öyle düzelir. Ve illa düzelmez kardeşim. Sen de uğraşırsın, ben de uğraşırım. Ben burada durayım böyle 365 gün dır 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 vır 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 anlatayım. Siz de böyle oturun. Hiçbir şey olmaz. Bir kulak pencere, bir kulak pencere, bir yerden girer öbür taraftan çıkar. Allah cümlemize inşallah gönlümüzdeki muhabbeti Muhammedi'yi ziyade edenler zümresine ilhak etsin. Lillahi Fatiha.